Bu elimde gördüğünüz küçük şey 170 TL'ye değer mi? Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Hasanoğlu. Bugün sizlerle DSLR ve kompakt makineler için üretilen, aynı zamanda bir eklentiyle beraber cep telefonuyla da kullanılabilen Manfrotto Pixi Minitripod hakkında konuşacağız. Bilmeyenler için Manfrotto firmasını tanıtayım. Manfrotto dünyanın en ünlü ve en sevilen tripod üreticilerinden biridir. Kendileri aslında büyük tripodlar üretir. Büyük gerek profesyoneller için, gerek amatörler, gerek orta segment kullanıcılar için tripodlar üretir. Ama bu elimde tuttuğum Manfrotto'nun ürettiği en küçük ve en ucuz tripodu. Şimdi akıllardaki ilk soruyu cevaplayayım. Bu ürün sağlam mı? Yani ben bunu Japon pazarında görüyorum. Bunun benzerleri 40 liraya, 45 liraya satılıyor. Ya da bunu ahtapot şekilli olanları pazarda 10 liraya, 20 TL satılıyor. Yani gidip onları almak varken ben neden buna 170 TL vereyim diye düşünüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar ben o sizin dediğiniz 40 liralık, 20 liralık olanları, hatta 20 liralık olanları aldım. Kullandım ve bozuldu. Yani kırıldı daha doğrusu. Çünkü arkadaşlar 20 liralık aldığınız şeyin pek dayanmasını beklemeyin. Yani küçük bir tripod da olsa pek dayanmasını beklemeyin. 40 liraya da pek dayanmaz. Ben şu kırmızı böyle pazarda ya da Japon pazarında satılanlardan almıştım. Böyle mesela bir seyahate çıkmıştık, yanıma almıştım ve çantanın altında kaldığı için ezilmişti. Kırılmıştı yani. O yüzden de sonra da attım. Ama bu arkadaşlar, bu şu an hiç bununla bir seyahate ya bir yere gitmedim ama şunu söyleyebilirim, bu ürün gerçekten sağlam. Yani videodan belli oluyor mu bilmiyorum. Ama gerçekten malzeme kalitesi o diğerleriyle karşılaştırılamaz. Yani o diğer pazardan aldığınız 40 liraya 20 liraya aldıklarınızla bunu karşılaştırırsanız bu kesinlikle her türlü öne geçer. Peki nasıl kullanılır? Çok basit. Her fotoğraf makinesinin altında bulunan tripod yerleştirme deliğine bunu koyuyorsunuz, döndürüyorsunuz ve zaten yerleşmiş oluyor. Zaten çoğu fotoğrafçı da bunu biliyordur. Peki ondan sonra mesela tripodu açtık. Bir yere koyduk. Bunun kafasının yukarı bakmasını istiyoruz. Onun için şu düğmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Şu düğmeye basılı tutuyoruz. Ve gördüğünüz gibi istediğimiz tarafa oynatabiliriz. Mesela ben böyle yukarı bakmasını istiyorum. Ve tamamen böyle kalıyor. Ve bundan sonra kesinlikle hiç düşmüyor arkadaşlar. Yani ne kadar sallarsanız da sallayın, asla düşmez yani.
Ve sonra bunu bir yere yerleştirip mesela gökyüzüne doğrultup istediğiniz gibi time-lapse videolar çekebilirsiniz ya da uzun pozlama fotoğraflar çekebilirsiniz. Bu şey aynı zamanda vlog çekmek isteyenler için de çok iyi. Yani böyle alırsınız tripodu. Böyle başını biraz eğersiniz. Kameraya yerleştirirsiniz ve böyle vlog istediğiniz gibi çekebilirsiniz. Sizin vlog çekmenizde daha bir kolaylık olur. Yani vlog çekme meraklıları için de oldukça uygun bir ürün. Bahsetmeden geçmeyeyim, bu ürünün bir tane telefon tutacağı da var. O da yine Manfrotto'nun ürettiği. Şu an ekranda resmini görüyorsunuzdur. Ben almadım ama isterseniz siz de alıp cep telefonunuzla da kullanabilirsiniz bunu. Bence cep telefonuyla da bayağı iyi gider. Peki bu ürün kimler için uygun? Amatör fotoğrafçılar, YouTube'a yeni başlayanlar, vloggerlar ve belki kısa filmciler için oldukça uygun bir ürün. Peki gel gelelim bu ürünün fiyatına. Yani 170 TL böyle küçük bir ürün için fazla gelebilir. Ama arkadaşlar maalesef bu ürünün fiyatının yüksek olmasının nedeni döviz kurlarından kaynaklanıyor. Normalde bu Amerika'da ya da Avrupa'da 20 euroya ve 20 dolara, 20 birim fiyata satılan bir ürün. Ama maalesef döviz kurlarından dolayı ülkemize 170 TL olarak geliyor. Hatta belki bu videoyu birkaç ay sonra ya da bir yıl sonra izliyorsanız daha da pahalı olmuştur. Ama şu anki durumda bunu kaçırmamanızı öneririm. Gerçekten bu kaliteye, bu fiyata değer. Evet, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Artık bu ürünü alıp almamak size kalmış bir şey. Diğer videolarıma göz atmayı ve kanala abone olmayı da tabii ki unutmayın. Aynı zamanda bu tripodu kullanarak çektiğim ufak 8 saniyelik Twitter'da yayınladığım videoya da göz atmanızı öneririm. Evet, bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.